Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhaba. Z Tarih Dergisi'nde Cumhuriyet Tarihi Belge Okuma serimizin 15. bölümündeyiz. Bu bölümde İsmet Paşa'nın Riyaseti Cumhur Başkatibi Tevfik Beyefendi'ye yazdığı bir yazıyı birlikte okuyacağız. Yazının muhtevası Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içtimasına katılıp katılmayacağı ya da yetişip yetişmeyeceği ile aslında alakalı. Burada tabii içtimanın şöyle bir önemli özelliği var. Bu içtima bizzat Mustafa Kemal Paşa'nın özel davetiyle toplanan bir içtima ve olağanüstü sayılabilecek bir şekilde toplanan bir içtima. Ve aynı zamanda İsmet Paşa'nın bu içtimada o dönemin önemli gündem ve meselelerinden biri olan Musul meselesiyle alakalı bir rapor sunacağı bir içtima olarak karşımıza çıkıyor. Bu içtimanın nasıl olgunlaştığını, süreci ben bu belgeyi bir dosya grubunun içinden aldım. Vereceğim künyede bu dosya grubuna ulaşıp diğer belgelere göz atabilirsiniz. Ya da aynı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin zabıt ceridelerinden bu meseleyi takip edebilirsiniz. Şimdi belgemiz gördüğünüz üzere zordan da aşkın bir şekilde oldukça zor bir belge. Çünkü şu şekilde işaretleyeyim, mürekkeplerinin aktığı yerler mevcut. Şimdi öncelikle tabii şunu belirtmem lazım. Bu tarz belgeleri okumak kolay değil. Ben de özellikle böyle bir belge seçtim. Çok nadir de olsa karşımıza bu tarz belgeler çıkabilir. Ancak bizim bir araştırmacı ve tarihçi olarak bu belgeyi gördüğümüzde tutup bir köşeye atmamamız lazım. Mutlaka belgenin üstüne gidip onu okumaya çalışmamız lazım. Ben de bu şekilde belki sizlere de vesile olacak şekilde bu şekilde belgeleriniz varsa bunları okumaya inşallah bir kapı açmış oluruz. Tabii burada mürekkeplerin akmasının birçok sebebi olabilir. Kullanılan mürekkeple alakalı olabilir. En büyük ihtimallerden biri belgenin muhafaza edilme şeklinden ötürü olabilir. Kullanılan kağıttan ötürü olabilir. Ancak tabii bizi ilgilendiren kısmı zor da olsa bu belgeyi okumak ve çalışmalarımızda kullanmak olmalı. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden belgemizi okumaya geçelim.
Gönderilen kısım olarak zikretmiştim girişte. Başkatip Tevfik Beyefendi'ye tire tel olarak, yani telgrafın kısaltımı olarak şu şekilde tel olarak gönderilmiş. Fethi Bey Efendi ile görüştüm. Burada da Fethi Bey o içtimanın ve dönemin meclis başkanı olarak karşımıza çıkıyor. Reis-i Cumhur Hazretleri derhal içtimaya davet buyurmuş olduklarından yarın alem ihtimal olduğu üzere, yani alem ihtimal olduğu üzere derken büyük bir ihtimalle ekseriyet husulünde. Burada ekseriyetten kastı meclisin yeter çoğunluğa ulaşmasıyla alakalı. Ekseriyet husulünde meclisin derhal açılması muhtemeldir. Dediğim gibi bu dosya grubunun diğer belgelerinde de bu tartışma oldukça hararetli bir şekilde anlatılmaktadır. 2 ile 3 arasında, burada 2 ile 3'ten kastı İsmet Paşa'nın saat öğlen 2 ile 3 arasında Ankara'da bulunulabileceğine nazaran içtima Reis Hazretlerinin huzuruyla açılmış olacaktır. Diğer belgelerde de İsmet Paşa'nın bu içtima tabi yukarıda zikredildiği gibi Mustafa Kemal Paşa'nın içtima davetiyle aslında akışta olmadan toplanıyor. Ve İsmet Paşa da bu içtimada Mustafa Kemal Paşa'nın bulunmasının çok önemli olduğunu bahsediyor. Tabii şimdi diyeceksiniz ki Mustafa Kemal Paşa böyle bir davet yaptı ama kendisi nerede o zaman? Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar, bu belgenin tarihi 17 Ekim 1924. Bu tarihten biraz öncesine kadar Mustafa Kemal Paşa'nın büyük bir Anadolu turuna ve gezisine çıktığını belirtmeden geçmeyelim. O da tabii bu belgenin neden yazıldığını, neden şu an okuduğumuzu ve neden İsmet Paşa'nın bu konu üstünde bu kadar durduğunu bize anlatmaktadır. Devamında gördüğünüz gibi mürekkep iyice artık akmış ama bunun tabii bir nedeni var. O da şu. İsmet Paşa önce yazmak istediğini yazmış bu kısmı. Sonra bu kısmı silmek istemiş ve karalamış. Tabii karalayınca oradaki mürekkep yoğunluğundan ötürü belgemizde okunamaz bir hale gelmiş. Ancak İsmet Paşa zaten dediğim gibi burayı iptal ettiği için asıl yazmak istediği kısmı yukarı yazmış. Orada da diyor ki pek ehemmiyetli ve kıymetli olan bu neticenin, burada temini yazmış, iptal etmiş, üstünü çizmiş. Bu neticenin husulü için 2 ile 3 arasında demiş ve yine gördüğünüz gibi uzunca bir mürekkebin talihsizliğine uğrayan bir belge bölümü var. Ancak burada tabii yukarıdakinden farklı olarak burada bize lazım olan kısım akmış olarak gözüküyor. Şimdi asıl zaten bu tarz belgeleri zorlaştıran ve bizim aslında okumamızı daha da nasıl diyelim arttıracak ve şevketlendirecek olan kısımlar bu kısımlar arkadaşlar. Yani burası okunaklı olsa herkes okur. Ancak iyi bir araştırmacı ve tarihçi olmak istiyorsak bu tarz belgeleri bir köşeye atmamamız ve mutlaka bunların üstünde uğraşmamız lazım. Şimdi buraları nasıl okuyabiliriz? Öncelikle o dönemin gereklerine, teamüllerine, kullanılan kelimelere çok aşina olmak lazım. Şimdi ilk kelimemiz bir elif var başta gördüğünüz gibi. Tek noktalı bir harf var. Ben buna nun derim. Ya da siz derseniz ki belki başka bir harfin uzantısıdır. Devamında bence kaf var. Çünkü iki noktası olan bir harf. Burada arkadaşlar Ankara'da yazmakta. Ben şöyle de göstereyim size. Şu kısım Ankara kısmı ve yukarıda da Ankara'nın şu şekilde açıkça yazılmış ayrı bir kısmı var. Belki bir karşılaştırma yaparak göz aşinalığı elde edebilirsiniz. Ankara'da bulunacak surette hareket edilmesine bilhassa atfı dikkat buyurulmasını zat-ı alilerinden rica ederim. Şimdi şöyle de yapabilirdik. Bu kısmı hiç okuyamadık diyelim ilk okuduğumuz esnada. Burayı boş bırakırdık. Metnimizin kalanını okurduk ve bizim siyak ve sibak dediğimiz cümlenin ve metnin gelişinden ve anlamından yine bu satırı çıkartabilir idik. Ancak dediğim gibi bunlar uzun süre bu tarz belgelere maruz kalmak ve okumakla alakalı.
Metnimizi bitirmiştik. İmza kısmımız İsmet. Onun altında yazıldı şeklinde bir derkenar. Fi çizgisi 17 minhü. Önceden tarihten bahsetmiştim. 17 Ekim 1924. Yani şu minhü kısmı da Ekim 1924 olacaktır. Evet kıymetli arkadaşlar, belgemiz bu şekildeydi. Belgeyle ilgili sorunuz olursa yorum kısmında tartışabiliriz. Künyeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.